Merhabalar. Çok sevdiğim, hatta satın alıp da elime ulaştığında çocuklar gibi sevindiğim bir ürünümü tanıtacağım. Bunu öğrencilerim bilir, sınıfta derslerimde kullanıyorum. Daha önceden de bu şekilde bir video çekmiştim. Efendim nedir? Daha sonradan satın aldığım sert ambalajı ile birlikte JBL Charge 5. Hemen ürünümüzü açıyoruz. Bir bebek gibi sarıp sarmalayıp içerisinde saklıyoruz. Evet. Bence asla ölmeyecek bir güzellik. Gerçekten kaliteli bir ürün. JBL'nin ürünlerine gerçekten bayılıyorum. Uzun şarj süresi, bağlantının kolaylığı, ses kalitesinin gerçekten başarılı olmasıyla ve görüntü olarak da şıklığıyla harikulade bir ürün. Şimdi hemen ürünümüzü şuraya yerleştirelim. Biraz sesini duyalım. Açıyorum ürünümü. Bu arada JBL ürünlerinde şöyle bir seçenek oluyor. Birden fazla sahipseniz ya da birden fazla kişi buna sahip ve bir araya geldiyse aynı hoparlörleri, 50 hoparlörü birbirine bağlayarak tam bir konser alanı yaratabiliyorsunuz. Şu anda bağlantımız gerçekleşti. Hemen bir şarkı açalım ve dinleyelim. Açık havadayız.
Ne kağıt kalemsiz olmayı bilir, ne de ben sensiz kalmayı. Neden bir dert biter diğeri? Bir bulut böyle geçti, zor oldu ama bitti. Güneşe dokundu umudum, kalmayınca böyle oldu.
Seni çok düşündüm, küçüldüm. Eyvallah dedim, yollara düştüm.
Şu anda açık havadayız. Ona rağmen gayet bas, tiz, harika sesler kulağımızda. Bu insanı çok mutlu ediyor. Gayet portatif. Gördüğünüz gibi ufak bir çantası. Bu ürün ister pikniğe gelin, ister sahile gidin, ister bisikletinizde bile internette aparatları satılıyor, bağlama aparatları, kadronuza bağlayabiliyorsunuz. Evinizde, okulunuzda, işinizde kullanabileceğiniz, ses azaldığında da kaliteli ve tatminkar, ses yükseldiğinde de kaliteli, tatminkar. Hatta JBL'nin Equalizer 3 programlı ama çok daha kaliteli bir sese bile ulaştırmanız mümkün. İsterseniz orta frekansları kısarak basları, tizleri daha iyi duyabileceğiniz, size daha iyi bir sesi verebilecek ve daha güzel, mutlu anlar sağlatabilecek bir ürün. Hiçbir çıkar bağımız, hiçbir anlaşmamız vesairemiz yok. Hatta kulaklığını istiyorum, şu anda alamıyorum. Ama sahip olduğum en güzel ürünlerden biri. Gerçekten tavsiye ederim. İyi günler.